Hangi hayalleriniz var bilmiyorum. Hayalleriniz için mücadele ederken karşılaştığınız yenilgiler ne kadar acı olduğu beni ilgilendirmiyor. Fakat hedefleriniz ve hayalleriniz ne olursa olsun mümkün. Bazılarınızın çok iyi bildiği gibi bu çok zor olabilir. Kolay olmayacak. Hayatınızı değiştirmek zordur. Hayalleriniz için mücadele ederken bazı yenilgilerle karşılaşacaksınız. Başarısız kalacağınız anlar olacak. Zor günler atlatacaksınız. Hatta kendinizde şüphelendiğiniz günler olacak. Neden bunlar hep benim başıma geliyor diye sorgulayacaksınız. Ben sadece ailemin geleceği için çalışıyorum. Kimseye zarar vermiyorum ki. Kimsenin hakkını gasp etmiyorum ki. Neden bunlar hep benim başıma geliyor diye sitem edeceksiniz. Bu sıkıntıların tümünü yaşamış ve yenilgiye uğrayan kişiler asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Mutlaka zor dönemler yaşayacaksınız ama hiçbirisi kalıcı olmayacak. Onlar gelip geçecek. Mühim olan siz de özel bir kişi olduğunuza inanmanız. İnsanların büyük çoğunluğu bir aile kurarlar, birazcık para karşılığına çalışırlar, yaşarlar ve ölürler. Hiçbir zaman kendilerini geliştirmezler. Kendilerinden vazgeçerler. Kendilerini geliştirmekten vazgeçerler. Yaşadıkları hayatta şikayetçi olurlar fakat hiçbir zaman hayatlarını değiştirmek için çaba harcamazlar. Hem başarısız kalmaktan korkarlar. Eğer her şey istediğim şekilde gelişmezse ne olacak? Hem de başarılı olmaktan korkarlar. Ya başarıyı hazmedemezsem ne olacak? Risk almaktan korkarlar. Başka insanlarla o kadar ilgileniyorsun ki, kendini başka insanların sevmesi için o kadar çalışıyorsun ki, başka insanları kendinden çok daha iyi tanıyorsun. Onları inceliyorsun, onları çok iyi tanıyorsun. Boş zamanları onlar gibi geçirmeye çalışıyorsun. Aynen onlar gibi olmak istiyorsun. Onlar için o kadar yatırım yapıyorsun ki, bunları yaparken kendin kim olduğunu bile bilmiyorsun. Kendin için zaman ayır. Eğer gerçekten başarılı olmak istiyorsan, başarısız kişileri hayatına çıkartıp atmak zorundasın. Hayallerine karşı koşan insanlar için hayatın bambaşka bir anlamı vardır. Eğer kendini keşfedersen, kendini tanırsan, bunu başarırsan o zaman diğerlerine karşı daha öne çıkacaksın. Eşsiz bir kişi olacaksın. Ama daima başkalarının peşine giderek onların bir kopyası olmaya çalışırken unutma, hiçbir zaman dünyanın en iyi kopyası olamayacaksın. Ama senin kendin içindeki güzelliklerinle en iyisi olabilirsin. Sen kendi kendinin kıymetini bilmek zorundasın. O zaman bunu herkes görmek isteyecek. O zaman herkes seni takip edecek. Herkes senin vizyonunu benimseyecek. Bilmen gereken en önemli şey sen kendin de olağanüstü bir kişi olduğun. Doğru insanlara yönelmen çok önemli. Böylelikle insanlara karşı çekici olacaksın. Başarıya aç ve susamış olan insanlar engeller tanımayan insanlardır. Hayatlarını yaşamak istedikleri şekilde yaşayan insanlar. Daha çok başarılı olmak isteyen insanlar. Hayallerini yaşayan ve böylelikle daha güçlü olan insanlar. Kendi hayallerini yaşayan insanların bildikleri tek şey Elde edilen sonuç daima kendi başarılarıdır. Eğer daha başarılı olmak istiyorsan, eğer şimdiye kadar sahip olmadığın şeyleri yaşamak ve onlara sahip olmak istiyorsan, kendin için yatırım yap, yatırım yap, yatırım yap. Başkalarının fikirleri senin hayatını şekillendirmesine müsaade etme. Hayatını sadece fedakarlık yaparak tüketme. Eğer zaman zaman yenilgiye uğrarsan kendi kendine şunları söyle. Ben bunu başaracağım. Şu an bunu kimse göremiyor olsa da çok yakında başaracağım. Ben bunu görebiliyorum. Ben buna inanıyorum. Ve bunun için ölümü bile göze alırım. Nokta. Ne kadar zor olursa olsun, ne kadar ağır olursa olsun ben bunu başarmak için yola çıkıyorum. Bir fikir temsil edeceğim. Fırsatlar sunacağım. Bazılarınız bir basamak daha yükselmek istiyorsunuz. Hakim olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum, doktor olmak istiyorum. Beni dinle. Birkaç basamak yükseleceksin. Hatta ulaşmak istediğin her kariyere ulaşabileceksin eğer kendine yatırım yaparsan. Kitap okuyor musun? Sana tavsiyem her etkinliklere katıl. Kendine zaman ayır. Sadece kendin için. Kendini daha iyi tanıyabilmek için kendine yatırım yap. Olmak istediğin kişi olduktan sonra ne yapacaksın? Başkalarına karşı daha öne çıkacaksın. Başka yerlere git. Sevilmediğin yerlere git. Seninle alay eden yerlere git. Neden? Çünkü artık oraya sadece başkalarını mutlu etmek için gitmiyorsun. Çünkü artık büyüyorsun. Çünkü kendi kendine yatırım yapıyorsun. Eğer halen hayallerin ve hedeflerin hakkında sadece konuşuyorsan ama henüz harekete geçmediysen hemen şimdi ilk adımı at. Ailen seninle gurur duyacak. Okul arkadaşların seninle gurur duyacak. Milyonlarca insanların hayatına dokunacaksın. Ve artık onların hayatı hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Neden? Çünkü sen bu yolu seçtin. Hiç kimsenin hayallerini çalmasına müsaade etme. İlk defa reddedildikten sonra veya ilk hayır aldıktan sonra sana birisi bana güvenebilirsin dedikten ve seni yolda bıraktıktan sonra artık daha farklı bir tutum sergiliyoruz. Sana hiç kimse inanmıyorsa ve daima yenilgiye uğrarsan ne olacak? Işıklar yavaş yavaş sönüyor. Fakat sen halen hayallerine sıkı sıkı sarılıyorsun. Her gün kendine şunu söylemelisin. Bunlar bittiği gün benim başardığım gün olacak.
You can live your dream.